Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni Uzak Şehir videoları ile karşınızdayız. Dizinin çekimleri devam ederken Mardin'den yeni set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Oyuncuların günlük paylaşımları ve Mardin halkının yepyeni görüntüleri sosyal medyada beğeni topluyor. Herkes 32. bölümü sabırsızlıkla beklerken dizinin diğer bölümlerinin de çekimleri hızla devam etmekte. Sadakat, Alya ve Cihan'ın kısa bir sürede boşanmasını talep edecek. Fakat çiftimiz buna yaklaşmayacak. Evlilik yıl dönümlerini kutlayacaklar. Yakın günlerde evlilik yıl dönümleri olacak. Cihan Alya'nı tekneyle geziye çıkaracak. Tabii ki bu duruma Sadakat çok bozulacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.